Bonart'ın 7 kat küçülen, bu küçülen kağıtlarını kullanacağız. Kırtasiyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Şu şekilde template'ler. Bunlar biraz büyük gözükebilir ama küçülüyor 7 kat. Ama daha ufak çizimlerde kullanabilirsiniz. Ayrıca bunların aynılarını bizim baskı odamızdan da temin edebilirsiniz. Tabii ki silikon tabancasına ihtiyacınız olacak. İşte silikon çubuğumuz.
Onu da yapıştıracağız bunu.
Evet.
Onu yapıştırabilirsiniz buzdolabınıza.
Evet. Buzdolabına güzel bir magnet olacak. Şimdi başlıyoruz çizimlerimize biz. Şimdi küçülen kağıdımızı aldık. Küçülen kağıdın iki yüzeyi var. Bir böyle pürüzlü bir yüzeyi, bir de böyle kaygan olan yüzeyi. Çalışmanızı, çiziminizi daha bu pürüzlü, mat olan yüzeyle yapacaksınız.
Çocuklar ben bitirdim. Bakın tıpatıp aynısı.
Yanına koy. Evet, şimdi fırınlamadan önce çizimlerimizin son halini görüyorsunuz. Deniz kızıyla bir unicorn.
Bu benim yaptığım, bu da annemin yaptığı.
Evet. Fırınımıza koyuyoruz ve fırına getiriyoruz. Derecemiz de zaten 170'te. Bir 6 dakika sonra ne kadar küçüldüğüne bakacağız. Evet, deniz kızı çizdiğimiz oldukça küçüldü. Biz biraz yağlı kalemler kullanmıştık. Sanırım kuru boya kullansanız daha iyi bir sonuç elde ediyorsunuz. Evet, şimdi biz buzdolabı magneti yapacağımız için mıknatısın arkasına silikon tabancasıyla silikonu sürüyoruz. Evet, buzdolabı magnetlerimiz hazır böylece. Dil, iletişim ve yaratıcılık için çok önemli bir materyal olan hikaye zarlarından yapacağız. Önce zar şeklinde bir kalıp belirleyin. Kalıp için baskı odamızdaki zar dosyasının çıktısını alıp kullanabilirsiniz. Çıkardığınız kalıpların üzerine her bir yüzeye farklı bir resim çizin ve istediğiniz renge boyayın. Boyama işlemi tamamlandıktan sonra daha uzun süre kullanmak için yaptığınız zarı şeffaf bantla kaplayıp yıpranmasını engelleyebilirsiniz. Yaptığınız zar üzerine çizdiğiniz şekiller çocuğunuzun yaratıcılığına kalmış olacak. Bu konuda özgürsünüz. Dilerseniz uygulamamız içerisindeki diğer hikaye ve dil iletişim oyunlarını da gözden geçirebilirsiniz.
Çocuğunuzla birlikte bir masaya geçin. Ardından önünüze 2 adet kağıt alın. Origami bir tür kağıt katlama sanatıdır. Origami ile dilediğiniz 3 boyutlu şekli elde edebilirsiniz. Kağıtlardan birini siz katlamaya başlayın, ardından çocuğunuzun sizin kağıt katlamanızı taklit etmesini isteyin. Katlama ve kesme çalışmaları okul öncesi dönemle ilk öğretim dönemi arasında bir basamak değerindedir. Okuma yazmaya hazırlık sürecinde temel yazma beceriler için bir temel oluşturur. Bu oyunumuzda daha ziyade sizin seçtiğiniz basit katlama sıralamalarını çocuğunuzun taklit etmesini öneriyoruz. Ancak ilerleyen aşamalarda yönergeler kullanarak origami çalışmaları yapmak ve uçaklar, köpekler, gemiler ve benzerlerini oluşturmak, isterseniz baskı odamızdaki farklı origami çalışmalarından faydalanabilirsiniz. Doğanın güzelliklerinin tadını çıkarabildiğiniz ve tüm canlıları sevebileceğiniz çok güzel bir hayatınız olmasını dileriz.